Değerli kardeşlerim, Ramazan sohbetlerinin bugünkü konusu kamil müminin özellikleri. Yüce Allah kullarını dünyaya imtihan için göndermiş. İmtihan için gönderdiği insanı dünyada başıboş bırakmamış, peygamberler aracılığıyla onlara doğru yolu göstermiştir. İlk peygamber Hazreti Adem'den son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar gönderilen bütün peygamberler insanlarla Allah arasında elçilik görevini yerine getirmiş, Allah'ın insanlara bildirilmesini emrettiği hükümleri onlara bildirmiş ve bu hükümleri pratiğe yansıtan rol model şahsiyetler olmuştur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de müminler için her yönüyle örneklik teşkil etmiştir. Kur'an-ı Kerim'de onun yüce ahlakı övülmüş ve örnek bir şahsiyet olduğu beyan edilmiştir. Kalem suresi dördüncü ayet-i kerimede Bismillahirrahmanirrahim ve inneke le'ala hulukin azim. Sen elbette yüce bir ahlak üzeresin buyurulur. Yine Ahzab suresi yirmi birinci ayet-i kerimede Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخَرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَسِيرًا. Andolsun Allah'ın Resulü'nde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman, Allah'ı çokça zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır. Kamil mümin olabilme yolunda adım atacak olan müminler için Hazreti Peygamber kendilerine örnek olarak gönderilmiş, eylem ve davranışları onun emir ve yasaklarına göre belirlemesi gerekir. Zira olgun mümin olabilmenin yolu Hazreti Muhammed Mustafa'ya tabi olmaktır. Ayrıca olgun müminde bulunması gereken özellikler Kur'an-ı Kerim'de farklı surelerde değişik şekillerde ifade edilmiştir. Bugünkü dersimizde inşallah bunların birkaçını sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Ali İmran suresinin yüz otuz dört ve yüz otuz beşinci ayet-i kerimelerde olgun müminin özellikleri şöyle beyan edilir. Onlar bollukta ve darlıkta Allah yolunda harcayanlardır. Öfkelerini yenenlerdir. İnsanları affedenlerdir. Allah iyi, Allah iyilik edenleri sever. Yine onlar, o müminler, çirkin bir iş yaptıkları yahut nefislerine zulmettikleri zaman Allah'ı hatırlayıp hemen günahlarının bağışlanmasını isteyenler ki Allah'tan başka günahları kim bağışlar? Ve bile bile işledikleri günah üzerinde ısrar etmeyenlerdir buyurulur. Değerli müminler, kamil müminin özellikleri Kur'an-ı Kerim'de özellikle Müminun suresinin ilk yedi sekizinci ayet-i kerimesinde özet bir şekilde ifade edilir. Burada Rabbimiz sureye başlarken "Kad eflehal müminun" diye ifade eder. Ve bunun manası şudur: Müminler, iman edenler mutlaka felaha, kurtuluşa ereceklerdir. Allah'ın vaadi haktır değerli kardeşlerim.
Mümin olanlar, iman edip kamil mümin olanlar mutlaka Allah'a felaha, kurtuluşa ulaşacaktır. Dolayısıyla biz bugünkü dersimizde bu müminin özelliklerini öğrenip hayatımıza bunları yansıtmamız gerekiyor. Ayetin hemen devamında قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ buyuruluyor. Diyor ki Rabbimiz, müminler gerçekten kurtuluşa ermişlerdir. Onlar ki namazlarını huşu içerisinde, derin bir saygı içerisinde kılarlar. Demek ki kamil müminin birinci vasfı namazlara riayet etmek, namazları huşu içerisinde yerine getirmek. Namaz, belirli şartları taşıyan müminlerin yerine getirmeleriyle yükümlü oldukları ibadetlerin başında gelir aziz kardeşlerim. Günde beş vakit namaz kılmak zorunludur. Namazı huşu ile kılmak, farz, vacip, sünnet ve adabına uyarak Allah'ı görüyormuş gibi ihlas ile kılmak şeklinde yorumlanabilir. Dolayısıyla biz kamil mümin olabilme yolunda adım atmaya namaz ile başlarız. Kamil müminin ikinci vasfı Allah yolunda infak ederler, yardım ederler. Allah'ın kendilerine lütfettiği nimetleri toplumda bu, bu nimetlere muhtaç olan insanlarla paylaşırlar. Allah Celle Celaluhu toplumu farklı şekillerde yaratmış. Kimi zengin, kimi fakir, kimi alim, kimi cahil. Dolayısıyla mümin elindeki imkanları ve nimetleri diğer kardeşleriyle paylaşan kimsedir. Kur'an-ı Kerim'de infak kelimesi birçok yerde geçer ve en çok geçen kelimelerden biridir. İnfak, insanın sahip olduğu nimetlerden belli bir kısmını toplumda muhtaç kimselere sunması, vermesidir. İnfak dinimizde çok önemli bir sosyal yardımlaşma ve dayanışma şeklidir. Yine Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Kazandıklarınızın iyilerinden ve rızık olarak yerden size çıkardıklarımızdan hayra harcayın. Size verilse gözünüzü yummadan alamayacağınız kötü malı hayır diye başkasına vermeyin. Biliniz ki Allah zengindir. Allah Celle Celaluhu infak etmemizi isterken bunu en güzel bir şekilde malımızın en iyisi, en iyisinden yapmamızı istiyor değerli kardeşlerim. Üçüncü olarak kamil müminin özelliği sabırdır. Kur'an yine sabırdan birçok yerde bahseder. İmam Gazali İhya Ulumuddin'de dinin yarısının sabır, yarısının şükür olduğunu ifade eder. Kur'an'da ısrarla müminlerin sabırlı olmaları emredilir. Çünkü sabır başarının temel şartıdır. Sabır olaylar karşısında yılmadan ibadet ve çalışmaya devam edebilmektir. Tahammülü güç ve katlanmaya karşı sebat etmektir.
Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Celaluhu Bakara suresi yüz elli beşinci ayet-i kerimede Bismillahirrahmanirrahim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ buyuruyor. Andolsun ki biz sizi biraz korku, açlık, bir de mallar ve canlar ve ürünlerden eksiltmekle deneriz, imtihan ederiz diyor. Sabredenlere müjdele. Aziz kardeşlerim, sabır kolay bir iş değildir. Bu yüzden Allah sabredenlere hesapsız bir derecede mükafat vereceğini vaat eder. Zümer suresinde innema yuveffes sabirune ecrahum bi gayri hisab buyuruyor. Sabredenlere mükafatları elbette hesapsız bir şekilde verilecektir. Peki biz nerede ve nasıl sabredeceğiz? Sabredilmesi gereken hususlar beş maddede özetlenir. Birincisi, imanı son nefese kadar korumada sabır. Kelime-i şehadetle girdiğimiz bu yolda imanımızı ve Müslümanlığımızı son nefese kadar korumaya, muhafaza etmeye çalışacağız. İkincisi, imandan sonra yerine getirilmesi gereken ibadet ve itaatlerde sabırlı olacağız. İbadetlerimizi bırakmayacağız, devamlı yerine getireceğiz. Üçüncüsü, ibadetler yapılırken isyan ve günaha düşmeme konusunda da sabır göstereceğiz. Günah yoluna girmemeye, günahlardan uzak bir hayat yaşamaya çalışacağız. Dördüncüsü, musibetlere karşı tahammüllü olmaya çalışacağız. Beşincisi, zaman isteyen işlerde yılgınlık göstermeme konusunda yine sabırlı olacağız. Allah'ın insanı çeşitli musibetlerle imtihan ettiğini bilerek, bu imtihan yolunda musibetlere sabır, günahlardan uzak ibadetlere devam, imanı muhafaza doğrultusunda özetleyeceğimiz sabır Rabbim bizlere nasip eylesin. Aziz müminler, kamil müminin dördüncü vasfı hilim sahibi olmak. Hilim, olay karşısında acele davranmamak, teenni ile hareket etmek demektir. Hilm, akıl ve kültür ile kazanılan sosyal ilişkilerde sabırlı, hoşgörülü, bağışlayıcı, uzlaşmacı ve medeni davranışlar sergilemeyi sağlayan ahlaki bir olgunluktur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, sen de Allah'ın sevdiği iki haslet vardır buyuruyor. Bunlardan biri hilm, diğeri teennidir. Beşinci vasfı kamil müminin öfkelerine hakim olmalarıdır. Öfkeye hakim olabilmek müminin en önemli ahlaki niteliklerinden biridir. Toplumsal hayata baktığımız zaman değerli kardeşlerim, bir anlık öfke nice hayatların sönmesine, yuvaların yıkılmasına, kalplerin kırılmasına sebep olmuştur.
Ali İmran suresinin yüz otuz üçüncü ayetinde cennetteki muttakiler için, cennetin muttakiler için hazırlandığı ifade edilir. yüz otuz dördüncü ayette de muttaki insanların özellikleri zikredilir ve bu özelliklerden biri öfkelerine hakim olup insanların kusurlarını bağışlayanlardır diye ifade edilir. Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de yiğit dediğin güreşte rakibini yenen kimse değil, asıl yiğit hiddet anında, öfke anında öfkesine hakim olandır diyerek öfkeye ve hiddete hakim olmayı, sakin ve teenni bir şekilde, sakin bir şekilde teenniyle hareket etmemizi tavsiye buyurmuştur. Değerli kardeşlerim, kamil müminin altıncı vasfı ahde vefa göstermesidir. Ahde vefa, verilen sözü tutmak, yapılan sözleşmeye uymak, müminin hem Allah'a hem de insanlara karşı yapması gereken bir görevdir. Yüce Allah, Mü'minin suresinin ilk dokuz ayetinde kurtuluşa eren müminlerin niteliklerini anlatmış. Bu niteliklerden biri de onların emanete ve verdikleri söze riayet etmeleri, yani ahde vefa göstermeleri olarak ifade edilmiş. Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor Nahl suresi doksan birinci ayet-i kerimede: anlaşma yaptığınız zaman Allah'a karşı verdiğiniz sözü yerine getirin. Allah'ı kendinize kefil kılarak pekiştirdikten sonra, yani Allah'ı kendinize kefil olarak ifade edip yemin ettikten sonra yeminlerinizi bozmayın. Şüphesiz ki Allah yaptıklarınızı bilir. Yine İsra suresinde verdiğiniz sözü yerine getirin. Çünkü söz veren sözünde sorumludur buyurmaktadır. Aziz kardeşlerim, kamil müminin yedinci vasfı affedici olmasıdır. Yüce Yaratıcı Kur'an'da en çok zikredilen sıfatlarından biri Yüce Rabbimizin affedici olmasıdır. Rahmani bir sıfat olan affetme, olgun müminlerin de nitelikleri arasında zikredilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de peygamberin şahsında bütün müminlere huzil affe ve'mur bil urfi ve a'riz anil cahilin buyrulur. Sen af yolunu tut ey peygamber. İyiliği emret ve cahillerden yüz çevir buyrulur. Değerli kardeşlerim, kamil müminin sekizinci vasfı güvenilir olmaktır. Müminlerin en önemli özelliklerinden biri de güvenilir olmasıdır. Peygamberimizin yaşadığı toplumda en belirgin özelliği emin olmasıydı. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlikten önce kendisine Muhammedül Emin denirdi.
Dolayısıyla halkın güvenini kazanmasıyla birlikte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tebliğini tamamlamıştır. Müminler de e, güvenilir insan olmaları gerekir. Toplumda sözlerinin geçmesi, tesir icra edebilmeleri için güvenilir insan olmaları gerekir. Kur'an-ı Kerim'de o müminler ki emanetlerine ve ahitlerine, yani sözlerine riayet edenlerdir buyurulur. Aziz kardeşlerim, emanete hiyaneti Peygamber Efendimiz nifak alameti olarak görmüş ve şöyle buyurmuştur. Dört haslet vardır. Kimde bu hasletlerden biri bulunursa o kimse halis münafıktır. Kimde de bunlardan biri bulunursa onu bırakıncaya kadar kendinde nifaktan bir haslet olduğunu bilmesi gerekir. Bunlar emanet edilince hiyanet etmek, konuşunca yalan söylemek, söz verince sözünde durmamak, husumet edince haddi aşmaktır buyuruyor Peygamber Efendimiz. Değerli kardeşlerim, dokuzuncu özelliğimiz faydasız işler, boş sözlerden yüz çevirmek. Müminin suresinde ifade ettiğim üzere sayılan vasıflardan bir tanesi de وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Onlar ki, o müminler ki faydasız işlerden ve boş sözlerden yüz çevirirler. Buradaki lağv kelimesi dünya ve ahirette faydası olmayacak işlerdir. Bakın bu bugünkü hayatımızda en önemli özelliklerden biri. Bize dünyada ve ahirette faydası olmayacak işlerle zamanımızı geçirmememiz gerekiyor. Faydası olmayacak olan sözleri konuşmamamız gerekiyor. Faydası olmayacak olan işleri yapmamamız gerekiyor değerli kardeşlerim. Onuncu özelliğimiz merhametli olmak. Mümin merhamet insanıdır. Allah insanların merhametli olmalarını ve birbirlerine merhameti tavsiye etmelerini istemiş. Beled suresinde sonra da iman edenlerden olup birbirine sabrı tavsiye edenlerden, birbirine merhameti tavsiye edenlerden olanlar var ya, işte onlar ahirette mutluluğa, mutluluğa erenlerdir buyuruyor. Aziz kardeşlerim, Allah'ın bir insana merhameti onun diğer insanlara merhametine bağlıdır. Kıyamet gününde hesabın görüldüğü yerde Rabbimizin merhametini, Efendimizin şefaatini arzu ediyorsak dünyada insanlara karşı merhametli olmamız gerekir. Allah insanlara merhamet etmeyi, rahmette bulunmayı emretmiş diyor Peygamber Efendimiz. Sahabeden Akra bin Habis, Peygamber Efendimizin torunu Hasan'ı öperken görmüş ve benim on çocuğum var, onlardan hiçbirini öpmedim diye ifade etmiş. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz merhamet etmeyene merhamet edilmez buyurarak merhametli olmayı tavsiye etmiştir.
Değerli kardeşlerim, on birinci vasfımız emri bil maruf, nehyi anil münker. Yani iyiliği emretmek, kötülükten de insanları nehyetmektir. Maruf İslam'a ve aklı selime uygun olan her şeydir, her güzelliktir, iyiliktir. Münker ise İslam ve aklı selime uygun olmayan her türlü kötü söz, fiil ve davranıştır. Dolayısıyla marufu emretme ve münkerden men etme, iyiliklerin yayılması, kötülüklerin yok edilmesi için çalışmak müminin en önemli görevlerinden biridir. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de mümin erkekler ve mümin kadınlar birbirlerinin dostudur. Onlar marufu emreder, münkeri men eder, namazları kılar, zekatları verirler, Allah'a ve peygambere itaat ederler. İşte bunlara Allah rahmet edecektir buyurulmaktadır. Aziz kardeşlerim, kamil müminin özelliklerinin sonuncusu günahlarda ısrar etmemektir. Nefis sahibi olan ve şeytanın düşmanlığına maruz kalan insan günah işleyebilen bir varlıktır. Önemli olan hiç günah işlememek değil. Günahtan sonra tevbe-i nasuh ile Rabbinin sırat-ı müstakimine dönmektir. Allah insanları günah işlediği için değil, günahla isyan dairesine, isyana, isyanın isyan, et, isyan etmelerine ve isyanla birlikte itaatin dışına çıkmalarından dolayı cezalandıracaktır. Dolayısıyla bizim mümin olarak özelliğimiz günahtan sonra tövbe ederek sırat-ı müstakime girmek olmalıdır. Yine Tahrim suresinde ey iman edenler Allah'a samimiyetle tövbe, ed- tövbe edin buyurulmaktadır. Bir günah işleyince hemen Allah'ı hatırlayıp tövbe etmek muttaki müminlerin özelliğidir. Efendimiz de buyurur ki ey insanlar Allah'a tövbe edin, ondan af dileyin. Zira ben günde yüz defa tövbe ederim buyurmaktadır. Değerli kardeşlerim, bugünkü dersimizde kamil müminin, olgun müminin on iki özelliğini kısaca saymaya çalıştık. Şüphe, şüphesiz ki Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerimede farklı yerlerde, farklı ayetlerde bu özelliklerden bahsedilir. Biz kısaca on ikisini ele alarak sizlere aktarmaya çalıştık. Mevla kamil mümin olabilme yönünde gayret edenlerden eylesin. Rıza lillahi Teala. Fatiha.